Başarının Adresi Zeki Hoca Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle LGS Mayıs ayının Rize iline ait yayınlanmış sorumuzu çözeceğiz. Şimdiden hepinize sınavda başarılar diliyorum. İlk sorumuzdan başlayalım. Hafıza kartı oyunu aynı fotoğrafın ikişer karta basılı olduğu, kalemimizi de seçelim bu arada. Hafıza kartı oyunu aynı fotoğrafın ikişer karta basılı olduğu, aynı fotoğrafın basılı olduğu kartların ard arda bulunmaya çalışıldığı bir oyun türüdür. Arkadaşım iki tane kartım var benim. İkisinin de ön yüzü aynı şeyi gösterecek. Bir oyun oynayacağız yani. Daha sonra diyor ki Deniz'in satın aldığı hafıza kart oyunu içerisinde 13 çift kart vardır. Kartların tümü kapalı halde şekildeki gibi dizilmiştir. Oyuna başladıktan sonra 7 çift kartı eşleştirmiş. Eşleştirdiği kartlar yandaki kutuya atılmıştır. Kapalı kalan kartlardan üzerinde portakal fotoğrafı olan bir kartın hangisi olduğunu hatırlamıştır. Deniz'in hatırladığı bu kartı açtıktan sonra açtığı ilk kartın portakal fotoğrafı bulunan diğer kart olma olasılığı nedir? Şimdi diyor ya 7 çift kartı eşleştirmiş. Eşleştiren kartlarımı ben şu şekilde size belirteyim. Bir dakika arkadaşlar. Tam bir takmamışız. Şu şekilde eşleştireyim arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 7 tane çift kartımı ne yaptım? Geldim bu kutuma attım. Eşleştirmiş. Daha sonra ne diyor? Herhangi bir kartımın portakal fotoğrafı olduğunu hatırlamış. Şurada kalan kartlardan bakın 2, 4, 6, 8, 9, 10 tane, pardon 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane kartımın içerisinde herhangi bir fotoğrafın portakal fotoğrafı olduğunu, buradaki kartın portakal fotoğrafı olsun şimdi. Portakal diyelim. Şimdi neydi? İstenilen durum değil mi? Bir tane portakalın belli. Şu kartın içerisinden bir tane portakal seçeceğim. Tüm durum ne? Şu artık belli. 11 tane kart kaldı. 11 kartın içerisinden portakal şey yapacağım. 1 bölü 11'dir arkadaşlar.
Bak çünkü soruyor burada. Açtığı ilk kartın portakal fotoğrafı bulunan diğer kartta olma olasılığı. Seçmiş zaten. Buradan herhangi bir 11 karttan biri portakal olur. İkinci kartım oluyor. 11 fotoğrafın içerisinden seçiyorum arkadaşlar. Gayet güzel ve basit bir soruydu. İkinci sorumuza geçelim o zaman. Ne yapıyoruz? İkinci sorumuza geçiyoruz. Şimdi arkadaşım, burada bir güzel sorumuz daha var o zaman. Yukarıda verilen dairelerin içine aşağıdaki kurallara göre A, B, C, D doğal sayıları yazılacaktır. Her bir sayının iki farklı asal çarpanı varmış. Bakın her bir grubumda 4 tane grubum olsun. 4 grubumda 2 tane farklı asal çarpan var. Birbirine değen daireler içine yazılan sayılar arasında asaldır bakın. Buraya herhangi bir sayı yazdım. Buraya herhangi 4 tane sayı. Birbirlerine değiyor bakın A ve B. Asal olacak. A, C asal olacak birbirine. B ve D asal olacak. Her dairede sayı birbirinden farklıdır. Aynı sayı olmayacak. Geleyim ben en küçük sayımdan asal sayımı buraya vereyim. Ne vereyim mesela? 2 vereyim A'ya. A'ya 2 verdim arkadaşım. Daha sonra B'ye ne verelim? A'ya 2 verdim. B'ye de geleyim ben ne verebilirim? 3 vereyim. B'ye 3 verdim mesela. Daha sonra buraya en büyükten başlayalım. Yakın ol. 2'ye 11. Buraya ne vereyim? 5 vereyim. Bak arkadaşım 2 çarpı 11 nedir burası? 22. 3 çarpı 5 nedir? 15'tir. Peki bak 2'yi verdim buraya. Buraya da 3 vermiştim. Bak gel buraya 3'ü ver. Yer değiştirsin. Buraya ne veririm? 7'yi veririm. 5'i burada kullanmışım. 11'i burada kullanmışım. O zaman burada ne veririm? 2. 2 var, 11 var, 7 var, 5 var. Kullanmadığım ne var? Tabii ki 13. 2 çarpı 13, 26. 3 çarpı 7, 21. Bulduğum sayıların toplamı en az kaçtır demiş. 2 çarpı 11, 22, 7. 3 çarpı 5, 15, 21, 26. Topladığımızda cevabımız Bursa. Bir sonraki sorumuza geçeceğiz.
Bu sorumuzda ise bizden istenilen mutlaka bir veya birden büyük, ondan küçük bir gerçek sayı. N bir tam sayı olmak üzere a çarpı 10 üzeri n gösterimine bilimsel gösterim demiş. Bilimsel gösterim tanımını yapmış. Aslı elinde bulunan 4 metre uzunluğundaki ipi eşit uzunluktaki parçalara ayırmak istiyor. Benim 4 metre uzunluğunda bir ipim var şurada gördüğünüz üzere. Eşit uzunluklara ayıracağım ben. Aslı ipi iki eşit parçaya bölüyor. Sonra her bir parçayı tekrar iki eş parçaya ayırıyor. Elindeki parçayı 4 olduktan sonra bu işlemi 3 kez daha tekrarlıyor. Burada iki parçaya ayırdım. Burada da iki parça ayırdım. Burada da 3 kez ard arda ikişer parçadan devam ediyor. O zaman 4 metre ipimi ben kaç parça ayırmış oluyorum? 2 üzeri 5. Değil mi? 4 metreyi ben 2'nin karesi 2 üzeri 5. Neydi? Tabanlar eşit olan bölme kuralında tabanı yaz. 2'den 5'i çıkar. Eksi 3'tür. 2 üzeri eksi 3 neye eşittir? 1 bölü 8'e. Şimdi benden bilimsel gösterimi olarak sonucu istiyor ya. İlk önce gelelim tabanı biz 125 ile çarpalım. Onun kuvvetine eşit olsun çünkü. 125 ile çarptığımda burası ne olacak? 125 bölü 1000 olur. 1000 nedir? Onun küpü. Şimdi bunu yukarı çekelim. 125 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Şimdi burada ne yapacağız? Bilimsel gösterim olduğundan dolayı virgülü iki basamak kaydır. 1,25. Kaydırınca da ne yapıyoruz? Arttırmış oluyoruz. 10 üzeri eksi 1. Şıklarda bakıyorum. Tabii ki A şıkkıdır cevabımız. Evet, güzel bir sorumuzla yine devam ediyoruz. Gerçekten güzel sorular koymuşlar bize. Paketleme malzemeleri üreten bir firmada iki tür paketleme kağıdı üretilmektedir. Kağıtları parçalara ayırmayı kolaylaştırmak için şekildeki gibi belli aralıklarla çizgiler çizilmektedir. Bakın, benim bir kağıt havlum var. Şekildeki gibi belli aralıklarla bakın. Belli aralıklarla, şu aralıklar belli yani belli bir uzunluğu var. Kağıtları parçalara ayırmak, kolaylaştırmak için şekildeki belli aralıklarla çizilmektedir demiş. Birinci tür kağıtta her kağıt 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre aralığında çizgi çizilmiş. İkinci kağıtta ise 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 metrede bir çizgi çizilmiştir. Şu aralık.
Bu ruloda 200 metre kağıt bulunduğuna göre iki tür rulodan birer tane alan bir müşteri çizgili kısımlara keserek kaç parça paketleme kağıdı olur? O zaman benim her bir rulom ne kadar? 200 metre. 200 metreyi ben geleyim. 8 çarpı 10 üzeri eksi 2'ye böleyim. 200 ile 8'i sadeleştirdiğimizde ne yapacak? 25 bulacağız burayı. O zaman burası 25 bölü 10 üzeri eksi 2 oluyor. 10 üzeri eksi 2 yukarı çektiğimizde 25 çarpı 10 üzeri kare. Onun karesi nedir? 100'dür. 25 ile 100'ü çarptığımızda 2500. Şimdi burası birinci kağıt. İkinci ruloma geleyim. Yine 200 metre uzunluğundaki bir rulomun her bir arasındaki çizgi 2 çarpı 10 üzeri eksi 1. Gel burayı direkt sadeleştir. 100. 100 nedir? 100 çarpı 10 üzeri eksi 1 yukarı al. 10 üzeri 1 olur. 100 çarpı 10'dan ne oldu? 1000. Diyor ki çizgili kısımlardan keserek kaç parça? Bura 2500 parça. Bura 1000 parça. Topladığımızda her ikisini 3500 parça yapacaktır. Cevabımız D şıkkı. Evet. Bir güzel sorumuzla devam ediyoruz. Farklı tonajdaki kamyonlar çalışma periyotları verilmiş. Taşıma kapasitesi, doldurulma süresi, gidiş ve geliş süresi verilmiş arkadaşlar. Şimdi Rize ilinde yapılan bir dolgu sahasında çalışan iki farklı tonajlı kamyonun çalışma periyotları verilmiştir. İki tane farklı tonajda kamyonum var. Her birinin tonajı, ağırlığı, yükledi, her şeyi farklı. Bu iki kamyona boş olarak işe aynı anda başlayıp hiç ara vermeden düzenli periyotları işi aynı anda bitirdiği bilindiğine göre taşıdıkları toplam harfiyat istenmiş. Şimdi bana aynı anda diyorsa ortak zamanda yapılan işi bulacağım. Ortak zamanı bulmak için benden yani o kekini bulmamı istiyor ilk önce. Ben geleyim burada ne yapacağım? İlk önce ne yapıyor? Burada taşıma kapasitesini 15 ton vermiş. Burada 10 ton vermiş. Belli zaman aralıklarla şey yapıyor. 50 artı 30 80 dakikada bir bu. Burası da 25 artı 45 70 dakikada. O zaman 80 ve 70'in o kekini alacağım ki ortak zamanı bulalım. O keki nedir ikisinin? 560. O zaman burada, şurada kaç taşıma yaptığında 80 dakikada bir şey yapıyor ya, kaçıncı taşımasında acaba Aynı ortak noktayı şey yapıyorlar. 80'e bölelim 7. Diğerini bulalım. 560'ı 70'e bölelim 8. Toplamda ne oluyor burası? Burada 15 ton. 7 kere 15 ton taşımıştır. 7 taşıma yapmış 560 dakikada. 15 çarpı 7 105. Bu da 8 taşıma yapmıştı. 560 dakikada. Evet, her biri 10'ar tonsa 8 çarpı 10 80. Toplamda ne oluyor ikisi? 105 artı 80 185'tir arkadaşlar. Evet, tüm hızımızla devam ediyoruz. Şimdi ön kısım ve arka kısmı verilen proje ödevi konusunda Serpil 8B sınıfı öğrencilerin proje ödevi konusu olarak bazı matematikçilerin hayatlarını ve matematiğe olan katkılarını araştırmalarını istemiştir. Eşleştirilmiş bunlar. Bu matematikçilerin isimleri kartların ön kısımlarına, sayılar ise arka kısımlarına yazılmıştır. Öğrencilerinden birer tane kart seçmelerini istemiş ve seçtikleri kartlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Faruk karekök içindeki sayı tam kare olan kartı seçmiştir. Şimdi bulalım. Yukarıda verilenlerden hangisi tam kare? 289 tabii ki. O zaman burası Faruk. Şimdi Faruk ne oluyor? Fibonacci. Eleyelim olmayanları. A ve D'yi eledik. Diyor ki güven kartlarından 8 ile 9 arasında olan sayıyı seçmiştir. O zaman 8 ile 9 arasındaysa yani 8'in karesi kök 64, 9'un karesi kök 81. O zaman güvenin seçtiği hangisi oluyor? Pisagor. Bakıyorum ikisi de aynı. Daha sonra Yusuf'a geçelim. Kartlardan 11'e yakın olanı. 11'in kök içerisinde kök 121. Hangisi yakın? Harezmi yakın o zaman. Burası Yusuf oluyor. Aşağıdakilerden hangisi Harezmi? B şıkkı o zaman. Evet. Tüm hızımızla devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel bir sorumuzla devam. Yarıçapının uzunluğu R olan, bakın şöyle bir çemberim olsun. Yarıçap uzunluğu neymiş? R birim. Olan çemberin çevresi 2 pi R'dir. Çemberin çevre formülü zaten 2 pi R arkadaşlar.
Şimdi Aslı ve Ayşe ellerindeki ipleri kıvırarak karesel bölgeleri şey yapmıştır. 49 santimetre ise her bir kenarı nedir? 7, 7, 7. İlk önce verilenlerden gidelim. 5, 5 her bir kenarı eşit kare dediği için. 4, 4, 4, 4. Şurası nedir? 11, 11, 11, 11. Burası ne oluyor? 14, 14, 14, 14'tür arkadaşlar. Peki buralardan yola çıkacak olursak ne diyor? Ayşe ve Aslı ellerindeki ipleri birleştirip birlikte kıvırarak yarıçapı 10 cm olan bir çember, en büyük alanlı bir kare elde ediyormuş. Şimdi şurasının çevresi nedir bakın. Çevre üzerinden gidin demişti ya çevresi. 2 pi r. Buranın çevresi 28. Buranın 25. Pardon 20. Bura 4 çarpı 4'ten 16 burası da. Peki burası nedir? 11 çarpı 4'ten 44. Burası 14 çarpı 4'ten 56. Gel topla 28, 20, 16, 44, 56. Topladığımızda ne eşit olacak? 164 ipin uzunluğu. Yarıçapı 10 cm için kullanılacak çevre formülünden bulalım. Bakın yarıçapı kıvrılarak 10 santimetrelik bir çember diyor. Çemberimin formülü neydi? 2 pi r. O zaman 2 pi vermediği zaman 3 alıyoruz. R ne oluyor arkadaşlar burada? 10. Yarıçapını vermiş 10. Çevre burada ne olur? 2 çarpı 3 6. 6 çarpı 10'dan 60 olur arkadaşlar. Şimdi toplamda neydi ipin uzunluğu? 164. Bir de çevre içerisinden çıkartacak olursam ne kaldı? 104. Bununla ben bir kare yapacağım. Şimdi karenin toplam 4 kenarı vardı. Her bir kenarımın uzunluğunu bulmak için 104'ü 4'e böldüm. 26. Bir kenarın uzunluğu. Benden alanını istiyor şöyle bir 26. Tüm kenarlar eşit ya. Alanını istiyorsa karenin alanı neydi? Her bir kenarımın karesini aldığımda bulurum. O da neye eşit olur? 676'ya. Cevabımız C şıkkıdır. Evet arkadaşlar, bir örnek videomuzun daha sonuna geldik. Birkaç daha video atacağım sizler için. Lütfen videoları tekrar tekrar izleyelim. Kanala abone olalım. Yorum yapalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hepinize başarılar diliyorum.